Anne, baba, ben dışarı çıkıyorum. Geç gelirim, merak etmeyin.
Aa, o zaman kardeşin de seninle gelsin. Canı sıkılıyor akşama kadar tek başına.
Yok gelmesin ya. Benim yanımda daha çok sıkılır. Yaşıtı yok zaten gittiğim yerde.
Yo sıkılmam, ben de gelmek istiyorum. Bana ne, ben de geleceğim.
Lan oğlum sıkılırsın diyorum. Sıkılırsın işte, uzatma. Hadi yavrum ya, kardeşini de götür. Abisi değil misin sen? Biraz gezdir kardeşini de. İyi tamam ya, gelsin. Lanet olsun ya.
Abla biraz para versene ya. Arkadaşlarla dışarı çıkacağım da param yok. Daha dün verdim, ne çabuk harcadın. Para falan yok bende, babamdan iste. Tamam, babamdan para isterken senin konuştuğun çocuktan da bahsetmiş olurum hem. Dur dur, kaç para lazım? Ha şöyle ya, ilk istediğimde versene, gereksiz heyecan yaratıyorsun. Abi, abi kalksana biraz da ben oynayayım.
Olmaz, işim var benim. Birkaç saate kalkarım, o zaman oynarsın.
Olur ya, acelem yok zaten. O sırada annem ve babamla senin hangi sitelere girdiğini konuşmuş oluruz. Geçen gün arama geçmişine baktım da onlar neymiş öyle ya. <laughs> Şaşırdım valla. Senden o fantazileri hiç beklemezdim.
Ne arama geçmiş lan?
Dün gece aratmışsın ya ya. Neydi o sitenin adı? Dilimin ucunda bak, hatırlayacağım şimdi.
Ulan tamam, sen geç oyna biraz daha. Bir saat sonra kalkacaksın bak ona göre.
Ne gerek vardı ya? Senin işin bitince oynardım ben. Neyse madem kalkıyorsun oynayayım bari. Abi bakkala gidilecekmiş. Babam abin gitsin dedi. Üç tane ekmek alacakmışsın.
O ne demek lan? Sen dururken niye ben gidiyormuşum? Ayağa kaldırma beni.
Kalksan ne yapacaksın onu anlamadım. Beni mi döveceksin?
Evet seni döveceğim. Ne yapacaksın? Dövemez miyim?
Sen hiç zahmet etme ya. Aa, aa, abi dur yapma. Aa, abi dur yapma, tamam vurma artık, giderim ben. Aa, aa, aa.
Lan lan tamam dur. Ben gideceğim, tamam sus, duyacaklar şimdi gerizekalı. Ne oluyor burada? Gücün yetiyor diye kardeşini dövmeye utanmıyor musun sen? Ben de seni döveyim o zaman. Madem gücü yeten dövebiliyor. Baba vallahi vurmadım. Birden kendi kendine vurmaya başladı ya. Kes, uzatma. Bakkala git gel çabuk. Gel yavrum, üzülme sen. Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.